Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. İlmeklerimi bir sırada ters ördüm. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik örmeyeceğim için yaptım bu işlemi. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. Burada şöyle bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeklerimin yönlerini sola doğru yatırarak bir kesim yapıyorum. Daha sonra bir ilmek düz örüyorum. Bu sefer de soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir arttırdım. 2 ilmek ters örüyorum. Bakın şurası bir model. Bu iki ters ilmeğim de ara modelim. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırdım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm. Bu sefer de soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. 2 ilmeğimi bir ilmeğe düşürüyorum. Burada bir arttırma yaparak 2 ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz, İpi benden yana alarak 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Yani ilmekleri görüldüğü gibi örüyoruz modelin arka yüzünde. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters ördüm. Evet. Modelimin 3. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi, bakın şu ajurlu olan ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra burada bir arttırma yapıyorum. Bu 3 ilmeğimin 3'ünü bir ilmeğe düşüreceğim. Birinciyi örmeden alıyorum. Arttırma yaptıktan sonra. Daha sonra sıradaki iki ilmeği şöyle soldan girerek kesiyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Örmediğim ilmeği de bu ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Daha sonra burada bir arttırma yaparak bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. Yine ara modelim. İpimi arkaya aldım. Bu ajurlu olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir arttırma yaptım. 3 düz ilmeğimin birini şöyle örmeden sağ şişime aldım. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği de bu ilmeğimin üzerinden atlatarak 3 ilmeği bir ilmeğe düşürmüş olduk. Burada bir arttırıyorum. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin arka yüzündeyim ve son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum. 2 düz, 5 ters şeklinde. 2 ilmek düz, İpi benden yana alarak 5 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda tabii ki modelimiz anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için modeli bir kez daha birlikte kuralım. Devam ediyoruz. Yine ilk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum.
Burada bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bu sefer de soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. İkinci modelimizi kuruyoruz. Burada bir artırma yaparak ara modelim olan iki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz ördüm. Soldan girerek sağa doğru bir ikili kesim yaptım. İki ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım yine. İki ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ajurlu olan ilmeği düz örüyorum. Daha sonra burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki 3 düz ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. 3 ilmeği bir ilmeğe düşürmüş olduk. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğim. Bakın bu sıradan sonra model kendini gösterdi artık. İkinci modelimin son sırasındayım. Burada da yine ilmeklerimizi görüldüğü gibi öreceğiz. Bu sırayla birlikte de ikinci modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten ortaya çıktı. Modeli birlikte iki kez denedik. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Bir de modeli size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimi. Evet, bakın model ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada modelin alt kısmına tekstil tipi lastik uyguladım. Dilerseniz haroşa uygulayabilirsiniz.
Ya da daha farklı lastiklerde deneyebilirsiniz. Modelin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda koton iplerle deneyebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.